Umarım Nautilus falan alır ya. Böyle agresif bir şeyler alır support. Arda sen çok masumsun. Bu hayat seni çok üzerler, lütfen dikkat et. Kardeşim bu uyarı için çok geç. Yeterince üzüldük zaten. Leona'la coin gibi. Nautilus banlı. Leona olur, Thresh olur, Blitzcrank olur, Sivir Yuumi. Oy. Thresh banlı. Oğlum bütün hook atan char'ları banlamışlar. Alistar harika olur bu arada. Bu da okey, bu da okey, bu da okey. Bu da okey. Okey, QSS şart. Takımımız hayvan gibi iyi oldu. Bak lütfen, lütfen AFK kalmayın. <laughs> Lütfen AFK kalmayın. Başka hiçbir şey istemiyorum. AP yok ki GG. Corki AP vurur. Oğlum yıl olmuş 2020 hala öğrenemediniz lan. Corki AP vuruyor. Lan Doran Shield mı alsak acaba? Abi totem almadın. Sen merak etme güzelim. Ben totemsiz de keserim. Şunlara bir polemik yapalım. Kredin gelmesi lazım ama. Wey. <laughs> Dur, telifli müzik çalıyor. Ya böyle şarkıları yarıda kapatıyorum, ben tilt oluyorum. Don't pull me. Peki babacım gel. Dur bekle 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 bekle. Wait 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 wait. Bakın bu ward'u 20'den hatta 30'da falan atılması lazım. Çünkü early ward'un süresi gidebilir. Gel. Yuumi Q ile kontrol edebilir aslında. Bu önde durmak çok doğru değil.
It's a good day for
Şekil 1A. Koza atarsa flash'ım gider. Abi Elise akıllı ya. Elise akıllı beyler.
hold out the attack enemy.
Adam direkt bot lane ile yürüdü. Benim jungle'ım öyle yapmıyor mesela. Al bunları. Ha, o ses için aslında skill shot atabilirdim. Bayağı vurdular bu arada ya. Öldü. Ölmedi. Dönsek mi ya? Dönelim.
This place is beautiful.
Dönemeyeceğiz. Bu wave'de base atılmaz zaten ya. Exp alsak yeterli. Abi niye Sivir'e dalmadın? Aa, free kill'di lan. Enteresan. Sivir'e dalmadı. No some bot. Al onu. Bunu al. Lan. Acaba Yuumi'ye mi dalsaydım ya? Bilemedim chat. Freeze yer mi burası? Yemez. Burayı paşa paşa pushlayacağız. Üçünü de kaçırdım ha. Helal olsun bana. <laughs> Neyse. Bot lane evet, karşı taraf iyi oynuyor. Zac support nasıl? Kötü. Q. Ne? Aa! Oğlum Sylas atıp bir tane vursa ölmüştü lan. Enteresan. Yat oğlum Olaf aşağı. Abi minyonu gördünüz mü? Oğlum kahraman savaşçı. Minyona bak abi. Çok CSR, ben ona dalamam.
Ah be, bir tane vurabilsem bitkinlikten vuramadım. Kötü oldu bu. Ölmemeliydim burada ya. Oto mislemedi. Saldırı hızımı kırdı bitkinlikten dolayı. Neden gank yiyecekmişim gibi hissediyorum ya. Evet, önde duruyorlar doğal olarak.
Fighter.
Okey. Ya biz bunlara boşuna dalıyoruz. Bende Executioner yok ki. Biliyorlar senin orada olduğunu. Baksana, Executioner olmadığı için fight'ları damage'ımız yetmiyor. Yuumi neden banlamıyorsunuz? İşte yani Sylas daha OP. Bir de Evelynn banladım sanırım. İşte. Ulan çok güzel tahmin ettim de. İşte damage çıkmıyor abi. Benim Executioner'ı almam lazım. Murama'nın bitmesi lazım. Güzel. Oh, Cellad'ın çağrısı olmadan kesemiyoruz adamları da şu an damage çıkar benden. Kanka takma. Ya ben takma değil. Ben bir kere lane'de ölüyorum. Adam hemen kötüsün yazıyor herif. Adam hayatında sanki hiç ölmemiş faker gibi. Hani bilmiyorum. Ben bu arada artık timeout atmayın ya. Banlayın o insanları. Uğraşamam. Direkt banlayın abi. Sivir'e de deneyebilirim. Buna da deneyebilirim. Ulan bir tane basic vurabilsem. Okey. Bir daha deneyeceğim. Baksana abi, fullendi direkt ya. Öleydim. O da öldü. Oha, ne vurdun öyle?
Rival means no avoid me.
Corki denemiyor muyuz adama? Aha, ciddi misin? İyi. Tamam, harika. Cellad'ın çağrısını olmayınca geciktiriyorum ya. Ben bir topa çıkayım. Fight var.
Only a child.
Geliyorum.
And no one
Öldü. Oynuyoruz, oynuyoruz, oynuyoruz. Allah, oynayamıyoruz. Çık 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 çık. Hiç yapma. O Yuumi nasıl bufflar o adamı var ya. Bu adamlar bizi keserler.
Ulan bu ne silence böyle? Abi baksana ya. Hani bir şey yapamıyorum. Aksine ölüyorum bir de. Herif ölmüyor ki. Ölmeyecek de. Öldü lan. Ama ne uğruna. Ne uğruna. Kaç kişi öldü o adamı kesmek için? O da öldü. Baksana bütün takım öldü. So tanky. Bu adamı görünce yapmamamız lazım ya. Yeah, I'll buy Exe. Aslında benim almamam lazım da neyse. Sivir tek kasıyor. Belki de execution'ı geciktirmek doğru karar değildi. Baksana damage yemiyor adam. Okey. Nereye atladı lan o?
Stay alert. Stay.
Ne? Nereye atladı oğlum o öyle? Çözemedim chat.
Give me
Oy. Eriye atladı ha. Okey. Cellad'ın çağrısı bitti. Şu animasyonu iptal etmenin bir yolu vardı. Neydi ya? Eskiden çok basitti de hatırlamıyorum. Öldü öldü. Ulti yapmama gerek yok. Ulan range'den çıktı ya. Evet. Raid boss geldi. Başka eksisi olan var mı? Yok. Bu adamın anti-heal'ı var. O kadar. O da yakalarsa. Red'i alalım.
I'm going to
Fight var. Fight'a gidiyorum. Gitmiyorum. Fight varsa gelirim. Mid'de fight yapacaklar. Fight.
I will make.
Fight diyebiliriz. Tamam. Güzel. Yuumi çok saçma şampiyon ya. İnanılmaz. Bir ulti attı. Herkes zonladı.
Stay alert. Stay alert.
Ne? What? Başta flash atsayım belki yaşardım. Gerine bak abi.
Aa, çok bozuk ya. Çok bozuk. Şu Muramana bitsin, çok rahatlayacağız. Ocean bayağı değerli bu arada. Helal. 59 can ne ya? Şşt, şşt, orada biri var. Ulti yapmasam Garen beni haşlar da. Güzel. Şu an inanılmaz güçlüyüm. 10-11 yamasında gelen buff komedi ya. Yani ona buff demeye bin şahit ister abi. Ya gerçekten bence Riot'ın dengeleme ekibinin dengelenmesi lazım abi. Resmen dalga geçiyorlar. Level 18'de 30 canım mı 50 canım mı ne artıyor abi? Level 18'de. Ne kadar büyük bir buff. Allah razı olsun. Yani o buff geldiği için meta'ya girdik. Rengar'dan tek yemeyeceğiz 50 canlı. Geliyorum oraya. Oha. Kork çok vuruyor. Geri. Ultim bozmasaydı. Oğlum bu nasıl? Ben kaçıyorum buradan ya. Corki'miz level 17. Çüş. Bence bota gitmeyelim ya.
Fighting.
Oh!
Only now I do not know.
Ona dive'a girmem abi. Ya girer miyim? Range'de değilim ki, nasıl gireyim? Yamuldum. Adamlar skorda geride ama ne kadar dileniyorlar biliyor musunuz? Sırf Yuumi'den dolayı bak. Yuumi nasıl o kadar? Anlamadım ha. AP'de üstünde AP itemi de yok. Hani bir Rabadon falan da yok. Rabadon olsa vurması normal de. Bu arada genelde Rabadon oluyorlar 3. 4. eşya. Evet abi, Yuumi bence bu oyunun başına gelmiş en kötü şeylerden biri ya. Bir Yasuo, 2 Yuumi. Sonra bir ye bakayım. Ulan. W kaçırdık. Abi hayır ya. Fuck. Abi ultimi ikinci defa E'siyle bozdu. Hain ya. Moda gidelim. Ultiye bak, astas. <laughs> Alamayacağım onu çünkü buna çarpacağım. Aa, aldım. Oha lan.
Yat oğlum aşağı. Ben dur ya, dur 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 dur. Lan bırak bırak. Ya bak lifesteal yapman için sana bırakmıştım. Sen niye bırakmıyorsun? Eşek herifin damadı. Daha Rabadon'um yok chat. Daha Rabadon'um yok. Bu çarşı 3 itemden sonra çok güçlü oluyor ya. Tak. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Girmiyorum, girmiyorum çünkü çok kötü yerdeler. Topukluyoruz. Just take turret. Ben size dedim. Ben size dedim. Bir dakika şu bitecek. Alsanıza bana. Bro, bro, bro. Rabadon bitiyor bro. Aa, Randuin'i bitiyor bu adamın da. Buna direkt, direkt var ya her şeyi basın abi. Tamam. Bitti. Niye bitti? Çünkü şimdi şey alacağız. Buradaki fight olmasa bile ejderi alacağız direkt. Tamam. Rabadon'a ya şunu alayım bari. Rabadon bitince iyi izleyin benim W'leri abi. Ne kadar vuracak. Kanka bırak, kanka bırak, kanka bırak, kanka bırak. Tamam. Böyle hayvan gibi önde olsak bile temkinli oynamaya bayılıyorum ya. Çünkü temkinli oynamazsan bir hatada direkt satış geliyor. Ya bu kadar da hızlı gelmiyor ama ya. Oha ya. Ulan demez olaydım Allah kahretsin. Gel bana. Aa böyle bir timing olamaz bu arada ya. Fena ölüyordum. Şşt şşt şşt. Durmayın. Bu adam kovalayacak bence. Okey, kovalamadı. Go mid. Ben şunu bir almaya çalışayım. Elis bunu istiyorsa smite atmak zorunda. Oha oğlum ne vurdunuz lan öyle? Daha skill'im gelmemişti. Çok hızlı alırız ya. Hem kaisa hem Corki var. Bu oyun çok uzun sürdü de dediğim gibi. İki defa çok gereksiz dive atıldı. Bir de heriflerde Yuumi, Sivir var. İstedikleri gibi wave clear yapıyorlar. Yine bomboş bir hareket. Ulan ulti Q atsam mı acaba diyeceğim de çok int olabilir orası. Benim dürtmemi de bekleyebilirler bu arada. Bu da bir seçenek. Girmek istiyor.
Bu oyun gereksiz uzuyor bu arada ya. Ben bunu satacağım. Banshee alacağım.
I will
Gerek yok, gerek yok. Backdoor'a gerek yok. Backdoor'a gerek yok. Şunun parasını alayım da. Abi kafayı yiyeceğim ya. 50 gold eksik. Intledik. Fena intledim. Oy, çok fena intledim. Ah, my bad. Ah, çok kötü trolledim ya. Abi Yuumi'nin heal'ı yok sandım. Salak gibi girdim. Çok fena trolledim. Şey bitiriyor oyunu. Of, fena trolledim var ya chat. Neyse, bitti oyun. Of, fena trolledim son fight. Oyundaki yaptığım en kötü hareket oydu. İyi, bittiğine sevindim. Fena. Aa, Corki Honor vermeyi unuttum. <laughs> Son hareket fena trolldü. Yuumi'nin bence heal... Bak şöyle düşünün. Heal yoktu. Bir tane vurup Q atıp flash atıp kaçacaktım. Ama şey oldu. Direkt heal bastım, mal gibi kaldım.